Merhaba Hayatım Mutfak izleyicileri, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok lezzetli leblebili kurabiye yapacağız. Haydi bismillah deyip tarifimize geçelim.
Kurabiyemizin yapımına öncelikle 1 su bardağı leblebimizi robottan geçirerek başlıyoruz. Gördüğünüz gibi un kıvamına geldi ve şimdi diğer aşamaya geçebiliriz. Öncelikle robottan çektiğimiz leblebi tozlarımızı şöyle karıştırma kabına alalım. Üzerine 1 su bardağı sıvı yağımızı ilave edelim. Şöyle 1 su bardağından bir parmak eksik pudra şekerimi ilave ediyorum. Ve öncelikle hepsini şöyle karıştırıyorum. Ardından şöyle unumu da ilave ediyorum. Önce 1 su bardağı, isterse kontrollü bir şekilde biraz daha un ilavesi yapacağım.
1 su bardağı undan sonraki diğer su bardağı unu da arkadaşlar kontrollü bir şekilde kurabiyemize ilave ediyoruz. Ele yapışmayan bir hamur elde ediyoruz. Yine dediğim gibi diğer su bardağını kontrollü bir şekilde azar azar ilave edersek daha tedbirli davranmış oluruz. Gördüğünüz gibi hamurum hazır hale geldi. Şöyle yuvarlanıyorsa artık hamurumuz hazırdır.
Şöyle küçük bezeler kopartıp büyüklüğünü tamamen kendinize göre yine ayarlayabilirsiniz. Ve üzerine şöyle bir tane leblebi koyup tepsimize dizebiliriz. Verdiğim ölçü bir tepsilik arkadaşlar. Tamamen yine şekillendirme size ait. Şu şekilde.
Bütün hamur bitinceye kadar şekillendirme işlemine devam ediyoruz. Şekillendirme işlemi bittikten sonra 170 derecede yaklaşık kontrollü bir şekilde 15 dakika fırınlamamız yeterli olacak.
Kurabiyelerim fırından çıktı. Gördüğünüz gibi çok aşırı böyle kızartmanıza gerek yok. Şöyle bakın, altı üstü zaten pişmiş. Un kurabiyesi tadında, bakın eli hemen yapışıyor. Çok da lezzetli kurabiyeler oluyor. Şimdi servise hazırlayabiliriz kurabiyemizi. Servis tabağına alabiliriz. Leblebili kurabiyemiz bu şekilde servise hazır hale geldi. Çok lezzetli ve güzel bir kurabiye. Farklı bir kurabiye oluyor. Özellikle nohut severler için bence çok ideal bir lezzet. Tam da böyle protein deposu bir kurabiye diyebilirim. Diğer kurabiye tariflerimi arkadaşlar bakmak isterseniz farklı kurabiye çeşitlerim kanalımda mevcut. Kanalımdan bakabilirsiniz, izleyebilirsiniz. Eğer ki abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim. Instagram'dan da takip etmek isterseniz Hayatım Mutfak olarak bakabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar videomun ve tarifimin sonuna geldik. Farklı tariflerde, farklı videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın.